Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aa, zil çaldı.
Zil çaldı.
Tam etkinlik yapacağımız sırada kim geldi acaba İpek'ciğim?
Bilmiyorum, ben bakayım istersen.
Hadi bakalım, sen bir git de bak bakalım. Evet, kanalımız da açık, ağacımız da burada. Acaba kim geldi? Hadi gidip bir bakalım.
Merhabalar.
Aa, Pelin Su sen mi geldin?
Ben geldim.
Ya sen neden geldin yine habersiz kızım? Annem bize haber vermedi. Sen neden geliyorsun böyle?
Ben habersiz gelirim. Sizin videonuzu izliyorum ve ağacınızı gördüm. Ağacınızın üstündeki hediyeleri açmak istiyorum.
Hayır, onlar açılmaz. Onlar süs. İpek süsledi ağacı. Ağacımıza elleyemezsin.
Onun içinde kesin hediye vardır. Ben onu açacağım.
Hediye yapmadık biz. Sadece ağacımızı süsledik. Hadi gel bakalım, bir bak bakalım. Kıyamadım sana.
<laughs> Tamam.
Hadi gel, kıyamadım, tamam. Hadi gel bakalım. Ama hiçbir şey yapmayacaksın ağacımıza. Asla <laughs> yaramazlık yapmayacaksın. Pelin Su, bu hareketler ne ya? Hiç yakışmıyor sana ama. Gel bakalım. Ağacımızı görünce ne yapacaksın, nasıl tepki vereceksin çok merak ediyorum. Bir bak bakalım ağacımıza. Bir bak bakalım.
Anne niye geldi bu ya?
Ya ne yapalım İpek'cim, bak sus, bir şey söyleme. Gelen misafire neden geldin denmez. Ağacımızı merak etmiş gelmiş, ne yapalım?
Her zaman habersiz geliyor ya.
Evet aslında.
Bir tane şımarıklık yapmasa arkadaş olacağım.
Aynen öyle, gerçekten düzgünce oynasa. Neyse sen dikkat et, bak ağaç maaş devrilir üstünüze, üstünde bir de elektrikler var. <gasps> Çarpılırsınız ondan sonra, tamam mı?
Tamam.
Sen bir şey yapma, onun canını sıkma, yazık merak etmiş. Onlarda ağaç yokmuş. O da bir etkinlik gibi bizim ağacımızın üstünde neler varmış merak etmiş. Bir şey yapmayalım.
Ama şimdi etkinliğimizi bozdu. Ne güzel etkinlik yapacaktı.
Bozmaz. Bozmaz bozmaz. Neyse biz sonra videoya devam ederiz. Sen merak etme ya, bozmaz. Bir baksın hemen gönderelim onu, tamam mı?
Tamam.
Anlaştık mı? Çak, hiçbir şey söylemek yok.
Anlaştık.
Aferin sana.
Aa ne güzel ağaçmış. Ah üstüne hediye buldum.
Evet ama onlar açılmıyor Pelin Su. Aa, İpek'i çıldırtacaksın Pelin Su. Gene yaptın yaramazlığını. İçinde sünger mi çıktı? E sen ne zannediyordun? İçinde hediye mi var zannediyordu?
Evet.
Tamam ama başka açmak yok, tamam mı? Başka açmak yok. Ona göre. İçine koy onu, İpek kızmasın, çıldırmasın, tamam mı? Aa, aa atıyor. Şimdi ne yapacağız biz ya?
Ha ha ha.
Aa, topları atma Pelin Su.
He he he.
Pelin Su topları atma bak, İpek'in ağacını bozma Pelin Su, çok yaramazsın.
He.
İpek'in ağacını bozuyor ya, inanamıyorum. Ağaç devrilecek. Ağaç devrilecek. Ne yapıyorsun Pelin Su? Yeter yeter. Yaramaz seni. Ay şimdi İpek geliyor. Bak bakalım ne olacak şimdi.
Oh canıma değsin.
Sen görürsün.
Oh oh.
Ama İpek'in ağacını bozdun ya. Neden böyle bir şey yapıyorsun?
Bozayım umurumda değil. Bozayım umurumda değil.
Niye? Sana ağaç almadılar mı?
Almadılar.
Neden almadılar? Çünkü sen yaramazsın. Bence hak etmedin değil mi?
Evet. Hı hı.
E, e, sizin evde ağaç olsaydı ne yapacaktın?
Onu yiyecektim.
Yiyecektin. Sen ağaç yiyen misin ya? He?
Yok.
Sen ağaç mı yiyorsun? O bence bence sen bu tavşan dişlerini ağacı havuç gibi yersin bence.
Yok, ağacı devrilecek.
Sen de o potansiyel var. Şimdi İpek çıldıracak. Bence bunları hemen yerine koymalısın.
Koymayacağım, canım istemiyor.
Ya neden böyle yapıyorsun? O zaman İpek'le oynayamazsın. Bir daha seni eve kabul etmem o zaman.
Kabul etmezsen etme, ben de camdan gelirim.
Aa, arsızlığa bak. Sen görürsün gününü.
Hı.
Bakalım şimdi İpek ne diyecek?
Anne sana demiştim ya. Ağacımız ne yaptı şimdi ya? Ben o Pelinsu'yu elime geçirirsem geberteceğim onu.
Kızım ben şimdi ona dedim sen git bir elini yüzünü yıka dedim. Gerçekten ağacımızı mahvetti İpek. Ben onu uyarıyorum gelme diyorum habersiz.
Ya.
Şuna bak, bütün topları yere attı ya. Ağacımızı mahvetti. Hadi anneciğim sen bunları tek tek üstüne koy.
Ya.
Yaramaz ya, ona ağaç almıyorlarmış ya, o yüzden kıskanıyormuş İpek seni.
Kıskansın.
Vay yaramaz, ama ona ağaç alsalar ne ki, o tavşan dişleriyle ağacı kemirir o. O bir kemirgen olabilir mi?
Evet. Aha.
Vay yaramaz ya, duymasın ha, şimdi gelirse ağacı yer vallahi artık yani.
Yer yer. <laughs>
Üstündeki Noel Baba vardı, ne yaptı ya? Onu yedi mi bu, ne oldu?
Yok yemedim. Noel Baba şurada.
Bakayım. Ha, Noel Baba nerede?
Burada.
Hayır ya, tek bir tane Noel Baba vardı kızım, onu yedi mi bu?
Şurada şurada.
Ha, o tek mi? Onu al en yukarıya as.
Evet.
Onu al en yukarıya as.
Tamam.
Bu Noel Baba'yı giderken eve filan götürmesin İpek.
Astım.
Aferin sana.
Yıldız gibi astım.
Yıldız gibi aslında. Yıldız olsa yıldız da yer. Bu her şeyi yer yani. Ne yapacağız İpekçim şimdi, biz bunu bir yol bulup hemen evine göndermemiz lazım.
Evet. Bilmiyorum.
Yoksa bizim ağacımızı yer.
Ona tuzak yapalım.
Ne diyelim?
Ona tuzak yapalım.
Ne yapalım, onu nasıl gönderelim evine?
Çikolata, çikolata varmış gibi yerlere çikolata falan dizelim.
Başka yolumuz yok. Çikolata dizelim diyorum. Çikolatayı mı takip edecek İpekçim ya?
Eder.
Eder mi?
Bence şunları dizelim. Et onları tam kapının önüne.
Hı hı.
O, o da onları, o süsleri gördü, şuradaki hediyeleri gördü de biz de onu kapının önünde koy geldiğinde kapıyı üstüne kapatırız. O da başka bir çaresi kalmadığı için evine gider.
Şimdi şöyle de düşünebilir İpekçim, sen bu topları alınca İpek'in ağacının süslerini çaldım, evime gittim ha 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 der, yaşasın der, kaçar gider. Hadi sen.
Yok, biz garaj kapısını kilitleriz. Hemen hemen şey hemen dışarı çıkarız, elinden alır, geri evin içine gireriz.
Evet. Ya da o toplar onda kalsın ya, boş ver gitsin gelmesin, ben sana bir daha alırım. Hadi şimdi sen şimdi halının üstüne diz.
Bunlar yeter.
Aynen onlar yeter.
Gel.
Şurada halının üstüne diz. Evet, burada halının üstüne diz İpekçim, oraya değil, halının üstüne diz.
Tamam.
Evet, halının üstünden görsün, toplasın, alsın, kaçırsın, götürsün evine.
Tamam, süpersin.
Tamam.
Çak.
Çok güzel oldu.
Anlaştık. Evet.
Planımız iyi gidiyor. Şimdi Pelinsu'nun gelmesini ve tuzağımıza düşmesini bekleyelim.
Harikasın.
Aa, İpek'in yılbaşı ağacındaki eşyalar ne yerde? Neyse ben bunları şimdi alırım. Onlara yalan söylemiştim. Benim de ağacım var. Onların üstüne asarım. Çok güzel olur. En iyisi ben şimdi bunları toplayayım. Bir tane daha hediye, umarım bunun içinde gerçek hediye vardır. Hmm, çok güzel. Oo, top. Şimdi simli, çok güzel simli. Ben bunu en tepeye asayım da ağacım simli olsun. Şunu da alayım. Ah, çok güzelmiş bunun rengi de, pembeye bayılırım. Bir tane daha aynısı var. Hmm, gidip acaba birazcık daha mı üstünden çalsam, ne yapsam? Neyse, bunlar bana yeter de artar. Şimdi montumu giyeyim de eve gideyim. <laughs>
İpek İpek, planımız işe yaradı.
Ne oldu? Yaşasın.
Bütün hepsini topladı. Hepsini eve götürecekmiş. Bir de sana bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten evde kendinin çam ağacı varmış. Var ve diyor ki bir de onlara yalan söyledim diyor. Eve gidince o süsleri kendim takarım diyor. Görüyor musun yalancıyı?
Görüyorum, neyse bizde çok süs var. Onlar da birazcık süs vermiş oluruz.
Aynen, o alsın gitsin ya. Bence planımız çok başarılı oldu.
Yani hediye vermiş oluruz. Çok güzel oldu planımız.
Aynen öyle. Böylelikle kurtulmuş olacağız ondan. Şimdi o montunu alıp gidiyor.
Kurtulduk.
Sen hiç ses çıkarma. O sessizce gitsin, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Harikasın.
Ha ha ha. Şimdi bu hediyeleri aldım ve şimdi ağacımı asacağım. Montumu ve ayakkabımı giydim. Şimdi eve gitme vakti.
Aa Pelin Su, eve mi gidiyorsun?
Annem... Evet.
Eve, elinde bir şeyler mi var yoksa?
Yok.
Hiçbir şey yok evinde.
Yok.
Tamam, e, neden oturmadın? Biraz daha dursaydın keşke.
Yok, ben sizden sıkıldım.
Aa tamam ve çok memnun olduk. Sana güle güle tatlım.
İyi.
Bir daha da habersiz gelme.
Hadi bay bay.
Tamam mı canım benim?
Oy.
Ay düşme.
Ay.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Hadi iyi akşamlar.
Görüşürüz. Bay bay.
Aa, hadi iyi akşamlar.
Bay bay.
Aa, olamaz. İyi akşamlar dedim kızım sana ya.
<laughs>
Hadi güle güle.